Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerleyiz. Bugün sizlerle FC 26'da biliyorsunuz yeni çıktı. FC 26'dan maç yapacağız. Hemen yıldız birisini alalım. Şimdi burada adama var. Pazarın yerine koymuşlar adamayı. Kulübe girdiğinizde tam şurada pazar. Soyunma odası. Gördüğünüz gibi forma böyle oluyor. Topumuzu değiştirelim. Şuradan Aqua Inferno şeyinden kalma topumuzu. İlk 11'im böyle. Santa'da Oyarzabal, sol kanatta Yıldız, Kenan Yıldız, sağ kanatta Amad Diallo, sağ ve sol orta sahada Jude Bellingham ve Pisilli, o merkez orta sahada Orli, kaleci Uğurcan Çakır, stoperler Cannavaro ve Dawson, sol bek Roberto Carlos, sağ bek Whitney, yedekler Zardes, Vardy, Maleiro, Orkun Kökçü, Hammers, Marco Alonso ve Casillas. Bak arkadaşlar, Casillas 107'lik. Değiştir yaptığımda karşılaştırıyor biliyorsunuz. Ama bu kaleci 108'lik. Bu Muslera. Her şey kötü. Değiştirirsem bunun yerine koyarsam iyi oluyor. Ama bunu bunun yerine koyarsam yani arkadaşlar bu şimdi yedeklerde. Yedeklere bunun yerine bunu koyarsam bakın kırmızı her şeyi kırmızı yani düşük her şeyi değiştirsek düşüyor. Ama burada bunu yedeklere katarsak iyi oluyor.
Öyle bir saçmalık var. Ama otomatik kur deyimli nedense şey yapıyor. Casillas yerine başka birini sokuyor, bir de şu Marco Alonso'yu. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Otomatik Alonso normalde 107'likti. Ben geldim DC yükselt dedim. Böyleymiş. DC, şurada DC puanı vardı. Öyleymiş. Meğerse. Mesela şu Kenan'a bakalım. Az önce görünmedi. Kenan'da gözüküyor mu? Ha. Bizim 30 tane şeyimiz var. Ama Kenan 408 istiyor. Evet. Bütün oyuncular gidiyor. Neyse maça başlayalım biz artık. Çok uzattım. Böyle. İlk önce besmele çekiyoruz. Sonra var. Geleceğiz. Burası da böyle olmuş. Ne kadar? O zaman biz bir kalça atağı deneyelim. O da olmuyorsa internet kötü diye büyük ihtimal. Burası da böyle sarı falan. Bu da olmuyor. O zaman biz heh, oldu. Vay, Beşiktaş derbisi.
Evet. Rakip fırsatları, yani bu Beşiktaşlı abimizin Emir'in temel fırsatları benden daha çok şurada gördüğünüz gibi. Evet, karşı atak maçı başlıyor. Benim bir tane eşsiz rozetim var. Onun hiç rozeti yok. Oha, kalecisi 112. Diğer hepsi düşman. Adam niye stoperde duruyor İbrahimovic? Evet. Fırsat Kenan. Değerli arkadaşlar. Kenan kaleci. Abi geçmedi Zaval. Zaval'dan Kenan. Kenan olmadı. Bir daha Kenan. Arkadaşlar bu videodan önce biraz daha oynamıştı. Ya da dün mü ne? Hatırlamıyorum ama Roberto Carlos'la geldim. Teke tek değil. Şutunu çektim. Sağ direkten sekti. Amad Diallo'yla şut çektim. Şuradaki direkten sekti. Ama en sonunda Roberto Carlos attı. Kaleci zaten orada boş bırakmıştı kaleyi. Kenan. Bunun gibi geri dönmeye çalışıyordu. Biraz daha yakın. Abi. Aga be. 6-1 adam ancak atmış zaten gol. Ha, bir şey olmadı. İbrahimovic'e bir İbrahimovic niye stoper? Bu oldu. O zaman biz bir şey yapalım. Teke tek de deneyelim. 3 tane oyuncu verdik. Haydi haydi haydi.
Yorum. Neyse o zaman biz şöyle bir şey yapalım. Canlı etkinliklere geliyoruz. Şurada görev modu var. Buna basıyoruz. Buna basıyoruz. Sonra şurada yarım bırakmıştım. 15 milyonu ve 105-113 genlik oyuncu sizin için maçı kazanarak alacağım. Hile yok. Galatasaray gibi şikeci değiliz. Ne? Ne oluyor şimdi? Şurada topa odaklama var. Da. Topa odaklama ne işe yarayacak yani?
Değerli futbol severler, hepinize merhaba.
Evet, bir de Türk spiker var.
Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için mutluyuz.
Ben spiker de Çalışmayın.
Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli meslektaşım Ertem Şener de önemli yorumlarıyla bana yardımcı olacak. Tempolu ve bol gollü bir maçı izlemeyi umuyoruz.
Ama 2000 yeniyormuşum.
Fenerbahçe Liverpool'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Ekran başındaki tüm futbol severler adına seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Ya ben ona mı verdim ya?
Bu pas başarılı değil, top rakipte. Devre arası yaklaşırken Liverpool rakibinin az farklı önünde.
İlk 11'deki herkes de neredeyse O harfi var isminde.
Karşılıklı gollerin atıldığı ilk devrenin sonuna 2-1'lik üstünlükle girmeyi başardılar.
Orli, Oyarzabal, Amad Diallo, Roberto Carlos.
Daha önlerinde kocaman bir ikinci devre var. Fakat soyunma odasına galip durumda giderek avantaj sağlamaya çalışacaklar.
Onda iki tane var bir de.
Pas verebileceği takım arkadaşları var.
Oyarzabal olmadı.
Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor.
Oh.
İkinci 45 dakika başlıyor. Fenerbahçe bir gol farkla yenik durumda. Devam edebilirse tehlike yaratabilir. Topu kalesinden uzaklaştırıyor.
Olmadı.
Fenerbahçe rakip ceza sahasına doğru ilerliyor.
Olmadı.
Skoru eşitleyebilir. Kaleye vurma şansı sürüyor.
Offside be.
Bu pozisyon için offside kararı geliyor.
Ben nerede offside olunca sinirden şut çekiyor. Böyle gol oluyor. Offside olmasa olacak mıydı acaba?
Dawson. Oyarzabal.
Olmadı. Gidemedim. Adam 3 kişi kaldı.
Takımına nefes aldırıyor.
Oyarzabal. Amad Diallo. Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Önemli bir kontra şansı.
Hadi.
Skoru eşitlemek gidiyor.
Offside yok, gol.
Ve Volkan bekliyor.
Gol.
Topu boş kaleye gönderiyor.
Yani biraz bu kaleydi.
İşte ilk şut çekince en doğru yerde durmanın ödülünü aldığını görüyoruz.
O nasıl bir top ya? Şut çekti, 90 direğinin çapında döndü.
Güzel bir sakinlik.
Çapında değil de.
Ve şimdi durum 2-2.
Üstüne çekti. Hemen 90 direğine sekmeden kendi direğe sekti. Ah.
McAllister topla birlikte rakibin savunma bölgesine doğru ilerliyor. Kaleci riske girmeden bu topu kontrol ediyor. Amad Diallo.
Adam eliyle orta sahaya top gönderiyor ya.
Yerinde bir müdahale yapıyor ve topu kazanıyor.
Pisilli, haydi pisilli, haydi pis pisi.
Önemli bir hücum şansı.
Bir şut gol 90'a.
Hala kaleye vurabilir. Ve gol! Skor üstünlüğünü bir kez daha elde ediyorlar.
Evet, gol yeniden ekranlarda. Savunma topu tehlikeli bölgeden bir türlü uzaklaştıramıyor ve topu ağlarında görüyorlar. Teknik direktörleri ne kadar kızsa haklı.
90'ın bir tık aşağısı.
Ve şimdi durum 3-2. Alexander Isak. Oyarzabal. Fenerbahçe topu kaptırdı. Ve normal sürede son 15 dakika.
Tamam. Haydi şu 15 dakikada da bir gol gelir mi?
Bellingham.
Gelir mi? Gel. Büyük değil o.
Gakpo topla buluştu. Gravenberch. Bir farkla geride olan Liverpool son dakikalarda çabalıyor.
Muhammed Salah Dawson kapattı olayı.
Ve Uğurcan Çakır topla buluştu.
Fenerbahçeli taraftarlar artık son düdüğü bekliyor ve şimdiden takımlarının galibiyetini kutlamaya başladılar.
Oyna.
Mutlak fırsat.
Al geçmeye pas.
Bir hamleyle topu
Pas vermeyi denedim ama Diallo. Gol olmadı.
dikkatsizlik nedeniyle bu fırsattan yararlanamıyor.
Gol oldu sandım.
Kale vuruşu. Fabio Cannavaro.
Yok anlamıyorum.
Ve Kenan Yıldız topla buluşuyor.
Geçmedim.
Fenerbahçe topu rakibe veriyor. Dördüncü hakem tabelasını kaldırıyor ve maça bir dakika ekleniyor. Bir. Ve bu düdükle maç sona eriyor.
Yes.
Liverpool yeniliyor ve sahadan hayal kırıklığıyla ayrılıyor.
15 bin, yani 15 milyon.
Bugün rakiplerine karşı orta saha kontrolünü pek sağlayamadılar ve bir farkla boyun eğdiler.
15 milyon sizin için kazandık. Yani bir de 85 ve 92 arası oyuncu. İbrahimovic, İbomovic, İbomovic, İbomovic.
Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz. Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda.
Geçmiş.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli dostum Ertem Şener de bana yorumlarıyla destek olacak. Bu maçta rekabetin ve pozitif futbolun ön planda olmasını diliyoruz. Stadyumdaki büyük coşkuyu sizin de ekranlarınızın başında hissettiğinizi düşünüyorum.
Teşekkürler Özkan. Gerçekten güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Tüm futbol severlere keyifli seyirler dilerim.
Şimdi kritik bir hücum şansı.
Beleş gol ya.
Gol, gol!
Aa, oha 113 milyon.
Kaleci kalesinde değildi ve bu hatayı affetmedi.
Ve golü bir kez daha izliyoruz. Gördüğünüz gibi kalecinin ve savunmanın büyük bir pozisyon hatası var. Gayet rahat biçimde topu ağlara göndermiş.
Roberto Carlos, Alisson.
Alisson için son derece rahat bir kurtarış.
Efsane tabii. Efsane.
Jude Bellingham. Kenan Yıldız topu kontrol ediyor. Şimdi Oyarzabal.
Ya birader.
Jude Bellingham.
Ne işte?
Boş kaleye vurdu ve topu boş kaleye gönderiyor.
Ya ne yapıyor kaleci? Çıkartıyorum doğru düzgünce.
Şimdi golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. Savunmanın ve kalecinin nerede olduğunu sorgulatan bir pozisyon.
Biraz hile gibi olacak ama.
Çok rahat bir gol.
Bir daha yapacağım. Yani deneyeceğim. Böyle.
Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek verecek. Yüksek tempolu ve bol gollü bir maç olmasını diliyoruz. Stadyumda harika bir atmosfer, beraberlik şansı. Alisson muhteşem kurtarıyor.
Olmadı be. Olmadı. Ay, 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 ay. Cross. Cross. Hayır, hayır.
Jude Bellingham önemli bir ani hücum şansı. Ve golü attı.
Ya birader, onu niye yiyorsun?
Farkı iki yaptı.
Müthiş golü bir kez daha izleyeceğiz. Topla buluştuktan sonra kendi başına ilerlemeyi tercih etti. Savunmayı yok saydı ve topu ağlara göndererek imzasını attı.
Kenan Yıldız.
Ya ben bıraktım aşağı bakıyorum 2 saattir.
Bellingham. Patrick Vieira. Toni Kroos.
Ronaldinho'dan Vietnam top alıyor.
Jude Bellingham. Oyarzabal. Kyle Walker. Topla buluşan Ronaldinho.
Ronaldinho.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor.
Olmadı.
Top ağlarda.
Beleş. Beleş.
İlk yarıda takımlardan birinin net şekilde üstünlüğü var. Kenan Yıldız. Fenerbahçe topu kaybetti. Bir anda karşı atağa çıkıyorlar.
Hele şükür.
Kalecinin müdahalesi etkili oluyor.
Bir tane
Hiç risk almadı ve bu topu kontrol etti. Roberto Carlos.
Ona da
Pele. Mesafe tanımayarak çok sert vurdu ama az farkla kaçırdı.
olması güzelmiş.
Evet, mesafeye rağmen çok etkili bir şut çekti. Bu seferlik olmadı.
Johnson. Bellingham topu aldı. Kenan Yıldız. Ve Kenan Yıldız topla buluşuyor. Rakibine yerinde bir müdahale yapıyor.
Bir atak yapınca kap
Bu arada maça bir dakika ekleniyor. Şimdi rakip kaleye doğru uzanıyor.
bir de ben defansta çalışırken kapsamıyor.
Ve top ağlara gitti.
Tam dörde çıkıyor. Artık çok rahatlar. Hakemi 45 dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. İkinci 45 dakika başladı. Fenerbahçe ilk yarıda çok zorlandı diyebiliriz. Acaba bir şeyleri değiştirebilecekler mi? Şimdi topu arkadaşlarına verebilir. Hücuma çıkıyorlardı fakat topu kaptırdılar. Şimdi karşı atağa çıkıyorlar. Şut için fırsatı sürüyor.
Çiler.
Ve Voltaire bekliyor.
Beleşçiler.
Topu boş kaleye gönderiyor.
Beleşçiler.
Golü bir kez daha izleyelim. Savunma ve kaleci nerede acaba? Bu kadar rahat bir pozisyonda geriye sadece topu ağlara göndermek kalıyor.
Lan.
Kaleye doğru ilerleyebilecek mi? Ve bir gol daha geliyor.
Oğlum nasıl yersin lan?
Fark giderek açılıyor. Müthiş bir performans.
Hayatımda ilk defa bu kadar çok gol yedim.
İşte golün tekrarı. Aslında savunmanın ciddi bir baskısı vardı ama o bu baskıyla baş ederek güzel bir vuruş yapmayı başardı.
Ronaldinho. Kendisine yaklaşan topu rahatça kontrol ediyor. Amad Diallo.
Şu adam nasıl tuttu?
Şimdi Oyarzabal.
Şu onu bile atamadı be.
Çok uzaklardan vurdu. Kaleciyi geçemedi.
Adam onu bile atamadı.
Ve iyi bir müdahaleyle topu kapıyor. Amad Diallo. Karşılaşmada normal sürenin bitimine 20 dakika kaldı. Bellingham vurursa gol olur. Ve ikinci golünü atıyor. Haklı olarak müthiş bir sevinç yaşıyor. Fenerbahçe oyuncu değişikliğine karar verdi. Ve Uğurcan Çakır.
Gelin gelin size size. Size yapalım.
Karşılaşma kısa bir süre sonra bitecek. Konuk takım çok net bir şekilde önde.
Hakemin ilk düdüğüyle birlikte rakiplerini büyük bir baskı altına aldılar ve maç boyunca hiç frene basmadılar diyebiliriz. Çok büyük bir galibiyete ulaşmalarına artık dakikalar kaldı.
Böyle yapsam daha iyi.
Bellingham mutlak pozisyonda ve top üstüne çarpıyor.
Onu da atamadı.
Ve maç sona eriyor.
Kaptırdı.
Fenerbahçe bugünkü mücadeleyi kaybediyor.
Açıkçası bugün kadro kalitelerini sahaya hiç yansıtamadılar. Oyun planını da iyi uygulayamayınca yenilmekten kurtulamadılar.
Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.